Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle ne mi oynuyoruz? Bugün sizlerle tabii ki Brawl Stars oynamayacağız. Bugün sizlerle arkadaşlar, yemin ediyorum bak, bedavaya Minecraft indirdim. Yani daha doğrusu Minecraft demek yani doğru mudur bilemem ama tabii bir yandan sizlerle de gireyim. Bir yandan göstereyim, bir yandan da şöyle bir eleştiri tadında bu oyunu inceleyeceğiz. Yani aslında arkadaşlar Minecraft oyunu ama hani logosu falan yok arkadaşlar. Cidden çok değişik bir oyun. Yani çok değişik bir şey oldu. Abi yemin ediyorum ya. Bak çok heyecanlandım, kusura bakmayın. Neyse abi şöyle bir girelim Minecraft. Aslında bak Minecraft değil ama hani Minecraft aslında. Ya bak abi çok değişik lan. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi hani Minecraft logosu ya da yazısı yok ama yemin ediyorum yani adamlar <laughs> yemin ediyorum adamlar <laughs> çalmışlar resmen abi, copy paste yapmışlar. Sadece şey yapmamış işte, logosuydu vesaire yapmamışlar. Yemin ederim çok değişik bir oyun. Ben biraz girdim arkadaşlar. Ama niye loading? Hadi niye bekliyoruz hadi ya. Aa, hadi. Hah girdi. Ha tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. İlk kez açtığım için daha <laughs> yemin ediyorum bir heyecanlıyım, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar ya gerçekten birebir Minecraft, yani daha doğrusu Minecraft almışlar abi. Yani direkt çalmışlar abi. Yani görsün, bakın abi şuna bak, Minecraft lan resmen. Yani bedava, yani Google Play'den indirdim. Yani cidden güzel mi? Güzel abi. Yani şuna baktığımızda dur şöyle bir inelim abi. Yere in abi dur. Bu arada tuşları falan ayarlamadım. Hassasiyet yemin ediyorum çok değişik yani. O yüzden. Aa bak yemin ediyorum bak Minecraft'taki domuza hepsini zaten copy paste yapmışlar. Yani kopyala yapıştır yapmışlar. Yani çok değişik yani bak mesela Diamond kılıç mesela. Şöyle bir vuralım abi dur. Bu arada hassasiyet bayağı kötü, bunu da söyleyeyim. Ayarlamadım adam gibi. Bak mesela şunu kırdım. Kırabiliyor muyum? Kıramıyorum ama onun için de şey lazım. Doğru ya mantıken. Oğuzhan ya. Oğuzhan aa bak. Taş balta. Aman taş kazma. Bu da işte demir kazma. Bu da elmas. Bu da şunu alayım mesela. Arkadaşlar hani tabii ben başta şunu söyleyeyim. İşte, yani başta şunu söylemek istiyorum. Ben Minecraft hani ustası falan değilim. Hani Minecraft'ı çok da oynayan birisi de değilim. Ama yemin ediyorum çok güzel yani. Ya çok değişik yani, bedava indirdim lan. Yemin ediyorum Google Play'de hani bedava indirdim. Baktım bu Minecraft mı lan dedim. Bir baktım abi gördüğünüz gibi sizlerle beraber.
Minecraft lan, bedava Minecraft. Oğlum çok ilginç lan. Neyse şöyle bir gidelim abi. Şöyle bir uzaktan kuş bakışıyla sizlerle bir bakalım abi. Yemin ediyorum adamlar yapmış be. Vay be. Yani yemin ediyorum artık Minecraft yapımcıları olsun, Minecraft sahibi artık neyse. Yemin ediyorum bu adama hani yani dava açabilir yani, ne diyeyim. Ama çok güzel lan, bedava oynuyoruz lan. Çok iyi. Neyse ne yapayım ben burada şimdi abi? Çok değişik. Dur abi. Aynen Craft Table aynı. Yataklar mataklar da aynı. Sonracıma. Oğlum hepsi aynı lan. Yemin ediyorum hepsi aynı ya. Şuna bakın ya. Aa dur, yumurtalar. Ne var abi? Swap coin, swap ha. Dur. Hangisini alsam? Bu neymiş lan? Merak ettik. Koy. Aa balık. Lan dur, hassasiyet çok kötü bu arada. Lan oğlum bak bak, balık sallanıyor. Şunun içine atsam ne olur acaba? Wow, adam yüzüyor be abi. Aa sonracıma ışıklandırma var. Yemin ederim adamlar çalmış ya vallahi ya. Yani çalıyorlar ama yapıyorlar hani diye bir söz var ya arkadaşlar. Yemin ediyorum adamlar onu yapmış. Ya bir şey diyeceğim. Ha bak şu, ha bak bu güzel arkadaşlar bak. Nasıl? Evet, biraz basıp tuttuğumuzda şak. Güzelce ne atıyor yani. Ya yemin ediyorum abi bedava yani Minecraft indirdim. Yemin ediyorum hayatımda ilk kez bunu şahit oluyorum sizlerle beraber ya. Yani güzel güzel mi arkadaşlar? Güzel bir yandan yani, ne güzel hani <laughs> parayla satın alacağınıza direkt bedavadan indirebiliyorsunuz. Google Play'den. Çok güzel yani. Mutlu oldum ya. Artık sizlerle beraber Minecraft oynayabileceğim. Ayrıyeten yine abi. Tabii dur sana vuruyorum. Gel abi. Poz ver. Attık. Hadi bakalım. Şimdi çok iyi. Sonracım ya bu kadardı arkadaşlar. Ne bileyim hani sizlere güzel bir değişik bir şey sunmak istedim şahsen. Yani güzel yani, ne bileyim hani inşallah oynarsınız. Sizler için de iyi olur yani. Ha ben bunun videosunu çeker miyim? Dur ha düştük. Aa düşüyoruz. Lan dur dur dur. Bir şey diyoruz şurada. Yani arkadaşlar ben bunun videosunu çeker miyim? Çekmem ya, ne bileyim abi yani. Şimdi ben Minecraftçı değilim arkadaşlar. Ben Brawl Stars'cıyım arkadaşlar. Yani Brawl Stars olmazsa bizim hayatımız hiçtir demektir.
Yani güzel oğlum, yemin ediyorum Minecraft'ı bedava indirdim. Yemin, hayret ediyorum ya. Aa dur. Bilerek düştüm. Aa, hayır. Lan kalksana oğlum. Ah, tamam çok iyi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizlere böyle bir şey göstermek istedim. Hani başka oyunlar da göstereceğim inşallah. Sizlerle beraber başka oyun keşfedeceğiz. Umarım. Neyse arkadaşlar bu kadar. Tabii kanala like, abone olursanız şimdiden teşekkürlerimi söylüyorum. Herkese bay bay amigos.